Yeni başlayanlar için bu görüntüde ne varın bu bölümünde bir kontrast çalışma var. Patent foramen ovale varlığını araştırmak için yaptığımız bir kontrast çalışma. Ona geçmeden önce hastada sol ventrikül duvar hareket bozukluğu var. Segmenter duvar hareket bozukluğu var. Sol ventrikülün apikal bölümünün neredeyse akinetik olduğunu görüyoruz. Normalle karşılaştırdığımızda apikal bölgede merkeze burada oldukça iyi yaklaşırken bu hastada apikal bölgenin hiç kalınlaşmadığını ve o bölgede sol ventrikül kavitesinin küçülmediğini görüyoruz. Yani apikali akinetik olan anterior infarktüs geçirmiş bir hasta bu hasta. Kontrast çalışmayı nasıl yapıyoruz? on mililitrelik enjektöre dokuz mililitre serum fizyolojik, bir mililitre hava olacak şekilde çekiyoruz ve mikro kabarcıklar oluşturuyoruz. Bunu da e, örneğin brachial ven aracılığıyla biraz büyük bir e, brachial ven aracılığıyla verdiğimizde sağ boşluklar tümüyle doluyor. Eğer sol atriuma ilk sikluslarda geçiş varsa bu patent foramen ovale lehine değerlendiriliyor. Ama sağ boşlukları şöyle doldurmuş isek çok yeterli mikro kabarcık oluşturamamışız demektir. Şöyle doldurursak sağ boşlukları son derece iyi mikro kabarcık oluşmuş ve sağ boşluklar tümüyle dolmuş bu hastada. Tanı kriteri konusunda hep farklı farklı ölçütler, e, tanı kriterleri konusunda farklı fikirler var. Biz neyi kullanıyoruz? İlk üç siklusta sol atriuma en az böyle üç bubble geçmiş ise patent foramen ovale lehine değerlendiriyoruz bunu. E, patent foramen ovale'nin büyüklüğü konusunda da bubble sayısı, mikro kabarcık sayısı bize fikir verebilir. Eğer yirmiden daha fazla ise ilk üç siklusta geçen mikro kabarcık sayısı, bu genellikle geniş bir patent foramen ovale lehine, onun altındaysa da çok küçük bir patent foramen ovale lehine değerlendiriyoruz. üç, ilk üç ila beş siklustan sonra geçiş olmuşsa, yani geç bir geçiş var ise bu pulmoner arteriovenöz fistüllerde görebileceğimiz tarzda bir geçiş. Ama bazen şöyle olabilir. Sağ atriumun büyüklüğü artmıştır, dilatedir ve sağ atrium basıncı yüksektir. Sağ boşlukları doldururken biraz dolması zaman alabilir sağ boşlukların. Bu durumda da sanki geç geçiyormuş gibi görünebilir. Yanlışlıkla pulmoner arteriovenöz fistülmüş gibi değerlendirebiliriz. Yani sağ boşlukların basıncı yüksekse geçiş yanlışlıkla P F O'dan olsa bile gecikmiş gibi görünebilir.